Ve Antalya'da TOKİ konutlarında patlama sesi duyuldu. Ekipler hemen olay yerine gitti. Binada sağlam cam çerçeve kalmamıştı. Önce terör saldırısı sanıldı ama gerçek kısa süre sonra ortaya çıktı.
Bomba sanki patlamış gibi geldi.
Biz bir üstteyiz, bütün kapılar patladı.
Eski sevgilisi kapıyı açmadı. Yanında getirdiği dinamiti apartmanın içinde patlattı. Kapının arkasındaki 44 yaşındaki kadın hayatını kaybetti. Ona dinamitli tuzağı kuran 49 yaşındaki eski sevgili de patlamada can verdi.
Patlamada duyunca hemen hepimiz dışarı çıktık. Bir geldik duman, acayip bir duman var.
Dinamitle öldürülen kadının iki kızı haberi alır almaz eve koştu. Annelerini soran ikili gözyaşlarına boğuldu. Nurcan Demiröz 44 yaşındaydı. Eşinden boşanan kadın 49 yaşındaki Mustafa Alper'le bir süre ilişki yaşamıştı. Bu sabah 5'te TOKİ konutlarındaki evinin kapısına eski sevgilisi dayandı.
Saat 5'te bir kavga vardı ama ben yani alışkınız onların kavgasına diye yani önemsemedik.
49 yaşındaki Mustafa Alper taş ocaklarında dinamit patlatma işinde çalışıyordu. Kapıya dayandığı sırada yanında dinamit vardı. Genç kadın onu içeri almayınca seni de kendimi de öldüreceğim diye bağırdı. Sonra da yanındaki dinamiti kapının önüne koyup patlattı.
İçeride ve kapı önünde iki ceset var. Bir bayan, bir erkeğe ait.
Patlamada tüm bina hasar gördü. Neredeyse sağlam cam çerçeve kalmadı.
Benim kapım kırıldı içeri düşünce göbek. Hatta çıktım hani kapıyı kim yani tekme attı diye.
Patlamanın 3. kattan geldiği anlaşılınca apartmandakiler eve girdi. Karşılaştıkları manzara korkunçtu.
Telefonun ışığıyla şey yapmaya çalıştık. Yani parçaların altında bir şeyler var mı? Acaba dolap yıkılmış çünkü, koltuklar yıkılmış.
Nurcan Demiröz ve eski sevgilisi hayatını kaybetmişti. TOKİ konutlarındaki patlama önce terör saldırısı sanıldı. Ancak olay yerine gelen ekipler titiz bir çalışma yaptı. Gerçek çok geçmeden ortaya çıktı.
Bomba atmışlar gibi öyle geldi, öyle hissettim ben. Çok korktum, titremeye başladım.
Nurcan Demiröz'ün patlama sırasında evde olan kadın arkadaşı saldırıdan kıl payı kurtuldu. Cani eski sevgilinin uyuşturucu madde satmak ve fuhuşa teşvik ve aracılık suçlarından kaydı olduğu tespit edildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.